Esra Erol da programına kocasıyla boşanmak için gelen ve daha sonra fenomenleşen Yazgül, son zamanlarda yaptırdığı estetiklerle gündeme geliyordu. Yarışmacı olduğu Gelin Görümce programında Yazgül'ün son hali olay oldu. Saçlarını iyice açan fenomen ismi görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Esra Erol'un programında "Tek suçum güzel olmak" sözüyle hafızalara kazınan Yazgül, programın ardından sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme geliyordu. Geçtiğimiz haftalarda ise Yazgül, karnını gerdirmesiyle konuşulmuştu. Karın germe işlemi için ameliyat masasına yatan ve doktoruyla birlikte o anları "Shakira oldum" diyerek paylaşan Yazgül, No'da yayınlanan Fatih Ürek'in sunduğu Gelin Görümce programında ekran macerasına başlamıştı. Her geçen gün yüzünde ve tarzında değişikliğe giden Yazgül'ün son hali ise görenleri hayrete düşürdü. Başörtüsünü farklı bir şekilde bağlamaya başlayan fenomen ismin, dudaklarına yaptırdığı dolguyu fazla kaçırdığı görüldü. Giyim tarzını da değiştiren Yazgül, kendini adeta baştan yarattı. Estetiklerine de devam edecek olan Yazgül, son haliyle programda da dikkat çekti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündem Magazin takip etmeyi unutmayın.